Sevgili dostlar, bir önceki videomda strateji sanatını anlamak için Çin'in 36 kadim strategeminden bahsetmiştik. Bu sefer hadi gelin onları birlikte inceleyelim. Birinci strateji, imparatoru yanıltmak ve denizi aşmak. 2. Zhao'yu kurtarmak için Wei'yi kuşatmak. 3. Başkasının hançeriyle düşmanını bertaraf etmek. 4. Yorgun düşmanı sükunetle beklemek. 5. Hırsızlık yapmak için yangından yararlanmak. 6. Doğuda gürültü etmek, batıda saldırmak. 7. Bir hiçten bir şey yaratmak. 8. Görünüşte asma köprüyü onarmak fakat gizlice Çen Çang'a yürümek. 9. Karşı kıyıda yanan ateşi gözlemlemek. 10. Gülücük arkasına hançer saklamak. Bu çok değişik olmuş. 11. Şeftali ağacı yerine kuruyan erik ağacı. 12. Koyunu hafif elle alıp götürmek. 13. Yılanı ürkütmek için çayıra vurmak. 14. Ruhun geri dönmesi için bir ceset ödünç almak. 15. Dağdaki kaplanı düzlüğe çekmek. 16. Bir şeyi yakalamak istiyorsan önce onu serbest bırakmalısın. 17. Bir yeşim elde etmek için bir tuğla fırlatmak. Ve 18. Bir haydut çetesini zararsız hale getirmek için önce ele başısını yakalamak gerekir. Evet, 18 tanesini bulduk. 19. Kazanın altından odunu çekip almak. 20. Bulanık suda balık avlamak. 21. Ağustos böceği altın gibi parıldayan kabuğundan çıkıyor. 22. Kapıyı kapatmak ve hırsızı yakalamak. 23. Yakındaki düşmana saldırmak için uzaktaki düşmanla birlik olmak. 24. Guo devletine bir saldırı için Yu devletinden bir yol ödünç almak. 25. Kirişi çalmak ve kolunu değiştirmek. 26. Dut ağacını gösterirken akasyayı azarlamak. 27. Aklını kaybetmeden aptalı oynamak. İlginç değil mi? Esasında baya baya değişik şeylerden bahsediyor. Yani normal hayatta sıradan insanların düşünmeyeceği şeyler. Ama bunları bilmek, anlamak insana farklı farkındalıklar kazandırır. Zaten amacımız da bu. Kötü olanları uygulamak değil. 28. Merdiveni alıp götürmek için bakışları dama çevirtmek. 29. Kurumuş ağaçları yapma çiçeklerle bezeme.
30. Konuğun rolünü ev sahibinin rolüne dönüştürmek. 31. Güzel kadın strategemi. 32. Boş kent strategemi. Açık kent kapısı strategemi. Yani açık bırakıp girmelerini sağlamak. 33. Gizli ajanlar strategemi. Bir nevi nifak sokma strategemi. Bugün dünyadaki herhalde en büyük parçala böl yönet yöntemlerinden biridir. Özellikle bazı güçlü ülkelerin uyguladığı. 34. Kendini yaralama strategemi. 35. Zincirlenme strategemi. Ve 36. En iyisi sıvışmak strategemi. Evet sevgili dostlar, 36 strategemi size kısaca okumuş oldum. Dediğim gibi önemli olan yin ve yang ile anlatılan evrenin ilahi evrensel dansını ve bu iki zıtlıklar arasındaki ahenkli birlikteliği anlamak. Çünkü bunu anladık mı kendi içimizdeki yin ve yang'ı, celal cemali bu anlayabildiğimiz gibi diğer insanlardaki ve hayattakini de anlayıp içimizdeki ve dışarıdaki yin yang'ın nasıl etkileşime girdiğini anlamak mümkün. Aynı şekilde imkansız görülen durumların nasıl fırsata çevrileceğini anlamak mümkün. Çünkü ya da yeri geldiğinde en güçlü olduğunuz anda nasıl kaybedebileceğinizi de anlamak mümkün. Ve eğer bu zıtlıkların dansını anlarsak, çünkü kişisel gelişimde bugün ne deniyor? Hep pozitif psikoloji. Esasında nötr psikoloji var ya da holistik psikoloji var. Celal tarlasından geçmeden cemale ulaşmak ve kemale varmak mümkün değil. O yüzden de Celal'i de anlamak için strateji tarafını da anlamak bence kesinlikle önemli. Ve diğeri de dedik ya non-attachment, putsuz yaşamak. Bunların hepsi etkilenmemek için. Etkilenmeme sanatı yani nasıl olur? Aynı zamanda bilgi sahibi olarak, yani bizi manipüle edenlerin ya da etmek isteyenlerin nasıl çalıştığını anlarsak etkilenmeyiz. Bizle mücadele etmek isteyenin yanından o mücadeleyi içselleştirmeden, kişiselleştirmeden geçip gidebiliriz. O yüzden strateji sanatını anlamak önemli. Ben bugün sadece bir kapı açmak istedim, aralık yapmak istedim. Aralık bir kapı bırakmak istedim sizlere. İncelemesi sizden. Sevgiyle kalın dostlar.